Hepinize merhaba arkadaşlar. Ufak bir bölüyorum. Efendim ee, Kick'te yayınlar açıyoruz. Sohbet, muhabbet. Yani işte yayın yapıyoruz yani kısacası efendim. Ee, gelmek isteyen gibi ara sıra yayınlar açıyoruz efendim. Ee, aşağıda açıklama linki var. Ee, o zaman videoya kaldığımız yerden devam edelim efendim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Disney Speedstorm oy- oyununu oynuyoruz. Efendim ee, ben e, tabii altı level falan kadar atladım. Ve üç beş tane de karakter atladım, açtım. Ee, birisi Mika Fare, birisi Ördek Donald ve Mike Wazowski, söyleyemedim kusura bakmayın, İngilizcem çok iyi değil. Ee, efendim bu oyun ee, hem tekli mod oynayacağız hem de kadro modunda oynayacağız. İlk önce bir tekli modda başlayalım efendim. Hemen zaten yarış buluyor yani kısa, kısa sürede içinde. Zaten oyun dört kişiye kadar destek veriyor efendim. dört kişiye kadar oynayabiliyorsunuz arkadaşlarınızla.
Goodness, it's rather loud, isn't it?
It's a lovely day for a race.
This is gonna be a great race.
Oyun ücretsiz bu arada.
Everyone, shut your chew holes and put on your big boy slacks.
Hadi bakalım.
Oh, goodness. Oh, goodness. Careful.
Beşinciye nasıl düştük ya? Son turdayız, hadi bakalım. Yok, yetişemem herhalde.
Evet, dördüncü bitirdik olsun. Şimdi bir de Mickey ile oynayalım. Bu sefer şey zaten. Tamamdır. Yarışçılar.
Mickey Mouse, at your service. <laughs>
Tamam, bu sefer kadro modunda oynayalım.
Hooray!
Yani eğlenceli yani. Yani bildiğin hani sonra Team Racing gibi yani.
Hot diggity dog! I'm excited!
This is where the real work begins.
Nice upholstery on this chariot.
You're all gonna be toast!
Anyone want to throw the discus around?
Bakalım oyuncu gelecek mi? Asıl soru. Oyuncu bulmak biraz zor ama.
Just a kid!
Son anda.
What's this?
Atlayamadık oradan ya.
Wasn't so bad.
Hayır. Olsun, birinciliği gene bırakmadık. Tamam, son tur.
Hamurcusu kurtulduk derken. Hadi birinci bitirebilecek miyiz? Evet, sonunda.
Hey!
Sonunda bir videoda birinci bitirebildik yani. Normalde her videoda biliyorsunuz kaybeden ben oluyorum ama bu sefer kazanan ben oldum.
Pretty great, huh? Amazing!
Tamamdır. Ödüllerimiz var herhalde. Evet, varmış. Evet, parça verdi. Şimdi başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Tamamdır. E, efendim o zaman son bir kez şunu yükseltelim.
Wow! I got everything I need to win right here.
Tamamdır. O zaman son bir yarışa başlayalım efendim.
I knew I liked you. All right, deep breaths. I got this.
I'm gonna win this. I think I might enjoy this.
Oh, out of my way!
Oh dear.
Right on.
Here we go.
Oh, no.
Oh, here goes.
Oh! Yeah? Watch this! Not funny.
Oh, no, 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 no.
Hocacıyla öğretmen.
Gotcha.
Tam üçüncü izleyecektim. Oyun hissetti herhalde.
Oh, absolutely. Oh, yeah. Oh, yeah. Ah! That was crazy.
Evet, bu yarışı da kazandık. Üçüncü olduk ama yine de kazandık.
Woohoo!
Tamam. Rütbe de atladık. Derecede yedi oldu. Şimdi şuradan bir ödülümüzü alalım ilk önce. Tamamdır. Şurada bir şey var mı? Varmış. Rakun verdi. Tamam, burada başka bir şey yok. Tamam. Yarışçılarda
Ta-da!
tamamdır. Tamam da yükseltelim. Tamam, hepsini yükselttik. Efendim o zaman Disney e, Speedstorm'dan da bu kadar olsun. E, o, umarım beğenmişsinizdir. O zaman efendim öbür videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.